Yanılıyorsam lütfen beni düzeltin. Sizler de yetmiş beş milyon euroluk bir satın alma opsiyonu söz konusu ee, Osimhen'in. Ancak eğer Galatasaray transfer olma süreci gerçekleşirse kiralama bedelinin bonservisinden düşüleceği konuşuluyor.
Yok, bunlar doğru bilgiler değil.
Doğru mu? İşte bu çok önemli mesele.
Yani Osimhen'in bir kiralama bedeli ödemedik. Napoli'ye biz sıfır kiralama bedeliyle oyuncuyu getirdik. Bizim ödediğimiz, bahsettiğim rakam oyuncunun orada aldığı rakamın da altında. Aldığı ücretin bir kısmını Napoli ödemişti zaten. Bize Eylül ayında geldi. Ağustos, Eylül maaşları Napoli tarafından ödenmişti. Biz kalan rakamları, hmm. onun da bir kısmını bonuslara bağlayarak anlaşmıştık. Ve bu bonusların hepsi helal hoş olsun zaten yapacağı her türlü <laughs> hizmeti yaptı. Ee, biz bir, bir lira kiralama bedeli ödemedik. Bu konuşulan yok şu kadar düşülecek, Galatasaray bu kadar değil. Osimhen'in Napoli ile yaptığı sözleşmede yetmiş beş milyon euroya çıkış maddesi var. Bu her takım için aynı.
Eleştirileri nasıl buluyorsunuz Sayın Hatipoğlu şu açıdan? Normalde şöyle bir eleştiri var. İşte bir oyuncuya bu kadar verilir mi? İşte yok takım dengesi gibi gibi. Şimdi bütün programlarda, futbol programlarını bilmiyorum takip ediyor musunuz ya da sosyal medyayı ne kadar takip ediyorsunuz ki birazdan UEFA pastasından tutun Cuesta transferine kadar şu an sorular geliyor çünkü. Onlara da atıfta bulunarak söylüyorum. Onlara da soracağız.
Merak edilen hemen hemen her şeyi soracağız burada.
Tabii evet. Tabii. Yani onlara da soracağız. Sadece şunu merak ediyorum. Siz Osimhen konusunda ticarette bir meşhur kural vardır. Alırken kazanırsınız. Bunu ekonomik olarak değerlendirdiğinizde sportif insani kısmı ayrı. Bir ticaret insanı olarak Osimhen transferini ekonomik olarak Galatasaray'a girdisiyle çıktısıyla ve gelecek projeksiyonuyla nasıl bakarsınız Osimhen transferi?
Şimdi bakın, bunu biraz önce söylemeye çalıştım.
Amaç ne burada?
Galatasaray'ın bir bütçesi var, limitleri var ve arkadaşlarımız, bizler bu bütçeye bağlı kaldığımız için bu süreci uzatıyoruz.
Hı hı.
Yani hani rahmetli Mustafa Başkan'ın bir demeci vardı. Hatta yanılmıyorsam senle yapmıştı.
Olabilir.
Ben çekleri yazar gönderirim. Sonra gelenler ödesin. Galatasaray böyle yönetilmiyor. Galatasaray altından kalkamayacağı bir yükün altına girmez. Hı. Hiçbir başkan, hiçbir yönetim kurulu üyesi bu tarz bir eylem için, yoksa bu kolay, gidersiniz işte çıkış bedelini yatırırsınız. Kaç para istiyorsun kardeşim? Şu kadar da sen mi istiyorsun? Al sana, aldın, kahraman oldun. Bu kolay taraf. Böyle bir yol izlemiyor Galatasaray. Biz Galatasaray'ın ekonomik gücünü dikkate alarak teklifleri oluşturuyoruz. Bu teklifler ölçüsünde bu transferin olması hı hı. önemli. Elbette ki içerideki dengeyi yorumcular kadar bizler de, yöneticiler de, başkan da, teknik direktörümüz de dikkate alıyor. Biz Bir anlaşma yaptığımız zaman bunu zaten resmi olarak açıklıyoruz. Galatasaray Kulübü'nün böyle şeffaf bir geleneği var. Mesela aynı gelenek ya da aynı şeffaflığı diğer takımlarda göremiyoruz. Biz hangi oyuncuyla nasıl bir anlaşma yaptıysak bunu işte kap bildirimiyle kamuoyuna açıklıyoruz. Dolayısıyla bunu açıklarken şu rahatlığı taşıyorsunuz. Bu yaptığınız anlaşmanın izah edilebilir bir hesabı var. Kimseden gizli saklı bir oyuncu maaşımız yok. Bir bonservis ödememiz yok. Bunu açıkladığımız zaman da zaten takım içindeki tüm oyuncular da bunun adaletli bir ücret olduğuna inanacaklar.
Aslında bir yatırım olarak düşünülebilir Osimhen. Baktığınız zaman yani kazanırsınız.
Yani neresinden bakarsanız bakın, yatırım dediğiniz şey bir kere size anında bir hizmet veriyor ve bundan siz hem sportif başarı hem arkasından ekonomik gelirler elde.
Ve milyonlarca çocuğu da Icardi ile beraber Galatasaray'la yapıyor.
Şimdi zamanımız kal- kalırsa onları da anlatayım. Mesela Galatasaray'ın Dursun Özbek'le başlattığı çok önemli bir finansal değişim dönemi var. Galatasaray'ın gelirleri bugün çok önemli noktalara ulaşmış durumda. Galatasaray'ın devam ettirdiği projeler çok ciddi nakit girdileri sağlayacak noktaya geldi. Birkaç yıl içinde Galatasaray bu projeleri hayata geçirdiği zaman, bu sürdürülebilir ekonomik yapıyı kurduğu zaman <clears throat> parasal problemlerini çözmüş, Avrupa'nın en büyük yirmi kulübü arasında yer almış bir yapıya dönecek. Dolayısıyla bu adımları atarken yapılan bu kadar önemli başarıyı zedeleyecek, içeride bir kaos yaratacak bir anlaşmayı da herkes müsterih olsun. Galatasaray Spor Kulübü, özellikle Dursun Başkan böyle bir şeye müsaade etmez. Ama Galatasaray'ın imkanları da Osimhen'in burada kalmasını sağlayacak e, imkanlar haline gelmiş durumda.
Teşekkür ederim.
En önemli söz buydu herhalde. Yani Osimhen için aslında Galatasaray bütçesini hazırlamış durumda. Eğer Osimhen de o adımı atacaksa.
Bütçesini hazırlayacak imkanlara sahip.
İmkanlara sahip.
Ama bu bütçe bahsettiğim gibi bir bütçe değil yani. Bunun en üst seviyedeki rakamları verelim, yarın imzayı atalım şeklinde algılanmaması lazım.
Sayın Başkan, az önce süreçlerden bahsettiniz. Şimdi e, herhalde bir Cuesta konusuna başlamak gerekiyor. Çünkü çok fazla konuşulan konulardan bir tanesi.
Tabii.
O süreçte çok fazla eleştirildiniz transfer döneminde. Herkesin merak ettiği konu Cuesta'ya hoca onay verdi vermedi tartışmaları var. Bu konu üzerinden çok yıpratıldınız. Ben de onu sormak istiyorum. Cuesta'nın transfer süreci nasıl gerçekleşti ve Galatasaray'da scout ekibi, hoca ve sizin yer aldığınız e, Maruf Bey ve e, Abdullah Bey'in de yer aldığı bu organizasyonu zincirlemesini bir anlatabilir misiniz aslında? En net çünkü tartışmalar burada sanırım son bulacak.
Şimdi bunu anlatalım. Bence transfer tarafını noktalayıp daha önemli bir kaç konuya değinelim isterim.
Çok ufak bir iki sorumuz daha olur. Ondan sonrasında devam ederiz Sayın Başkanım.
Peki ama ben sizden rica ediyorum, bir kere geliyoruz diyenler var. Büyük geliyoruz diyenler var. Onlarla yaşadığımız bir rekabet var. Bundan bahsetmeden bu programı yapmak, bu sezonu değerlendirmek çok doğru olmaz. Ama şunu söyleyeyim. Galatasaray'da transfer nasıl olur? Ya da büyük kulüplerde transfer nasıl olur? Aslında bunun Galatasaray'ı, Fenerbahçe'si, Beşiktaş'ı, Trabzon'u yok. Buralarda oyuncuların hiçbirini bir tane yönetici kendi isteğiyle alıp getiremez. Siz futbolun içinde yıllardır bir aradasınız. Böyle bir şeye şahit oldunuz mu bugüne kadar? Galatasaray'ın bir izleme komitesi var. Galatasaray'ın scout ekibi var. Galatasaray'ın bir analiz ekibi var. Galatasaray'ın bir futbol aklı var. Galatasaray'ın üç yıldır zirveye taşıyan futbol aklı Okan Buruk. <clears throat> Oyuncu seçimlerinde de Okan Hoca'nın mutlaka onayı olur. Galatasaray Spor Kulübü'nün tüm oyuncuları, tüm futbolcuları bu sezon müthiş bir karakter örneği gösterdiler. Bir gün bile ne Florya'da ne Kemerburgaz'da en ufak bir tartışma yaşanmadı. Bizde tartışmalar, daha doğrusu tartışma demeyeyim, sesin yükseldiği tek anlar devre arasında, soyunma odasında mağlupken girdiğimiz ya da berabereyken girdiğimiz maçın devre arasında yaşandı. Ben burada tüm oyuncularımıza son derece büyük bir teşekkürü bir borç olarak iletiyorum. Hepsi olağanüstü karakterli oyuncular. Hepsi takımına son derece bağlı. Hepsi birbiriyle son derece iyi arkadaşlar. Saha içi de saha dışında bu sezon en ufak bir sorun yaşamadık.
E, şunu da merak ediyorum.
Hani bir laf vardır ya, kolej takımı. Hani kolej takımı değiliz tabii, bizdekiler daha tecrübeli oyuncular. <laughs> Ama inanın içeride o kadar güzel bir atmosfer vardı ki hani nazar değmesin. Bu başarıyı getiren önemli şeylerden bir tanesi de bu içerideki büyük huzur ve mutluluktu. Bunun baş mimarı da elbette ki gene teknik direktörümüz Okan Buruk.